Dalmıyor mu? Dalmıyor mu? <laughs> Dalmıyorsunuz mu siz? <laughs> Ne oldu? Niye ağladın sen? Tamam gel gel, yapmıyorum gel. Tamam yapmıyor aşkım, gel gel. Ama anneciğim bu havuzu biz ne için doldurduk? İçine girin serinleyin diye değil mi Miray?
Evet.
Serinlemeniz için bak. <laughs> Ya. Kızlar hazır mısınız? Hadi.
Hazır değiliz.
İnanmıyorum size. Ama kızım siz daha niye hazırlanmadınız? Gezmeye gideceğiz.
Gezmeye gelmek istemiyorum. Biz havuz keyfi çıkartacağız.
Hadi bayram git.
Ama kızım olmaz, gezmeye gitmemiz gerekiyordu.
Bul.
Hazırlandım bak ben, ben sizi de bekliyorum.
Lütfen anne.
Aa, e, gitmeyeceğiz mi?
Bugünlük gitmeyelim.
E o zaman önce deseydiniz bana, hazırlanmazdım. Of, havuzu da şişirmişsin. Neden izinsiz şişiriyorsun havuzu?
Ama anne ya, havuz keyfi çıkartmak istiyorum.
E ne yapalım Simay o zaman?
Giy.
Ne giyelim?
Hadi götürelim.
Hadi.
Ve havuzda yüzelim.
E ne yapalım bugün öyle olsun bakalım.
Hayır, Barbie'leri al Barbie.
Bugün de sizin istediğiniz gibi olsun kızlar. Balkona çıkarıp dolduralım o zaman havuzu. Hadi bakalım. Evet siz oynayın kızlar. Bu su da kenardan dola dursun böyle. Sen mi tutacaksın al. Ama birbirinize tutmayın tamam mı anneciğim? Havuzumuz da olsun. Ay Barbie'yi yıkıyor. Kız boğdun Barbie'yi. Bo Simay. Boğuldu Barbie. <laughs> Ay boğuldu. Tamam onlar da yüzüyor.
Ya yapma.
Ablana tutma anneciğim.
Ya yapma.
Şimdi o ilk başta çok soğuk gelir. Havuza koy ki.
Doldu.
Yok daha dolmadı. Sen hortumu havuza koy, havuz dolsun, suyu o zaman ısınır, tamam mı? Evet oradan aksın.
Hadi, hadi oyun oynayalım.
Ver ben tutayım annem. Siz oyunla oynayın. Yüzün siz, ben size kenardan tutarım böyle. Heh.
Uyudum.
Yüzdün mü annem? Nasıl su? Çok güzel.
Baba bir tane.
Aa Barbie.
Anne.
Barbie suyun içinde ne yapıyorsun kıyafetinle sen?
Bebek yüzmeyi biliyor.
Hii. Şu bebeği kurtarın kurtarın, bebek boğuluyor.
Anne bebek yüzmeyi biliyor. Oo, salarak yüzüyor.
Biliyor evet, çok güzel daldı.
Bu çocuk aldık.
Barbie'ler. Ay ay yardım edin, Barbie boğuluyor. Evet.
Canım abi.
Ay bebek yine kaldı burada, o da boğuluyor.
Bebekler burada yüzsün.
Ay ikiz bebek mi onlar? Bakayım bir. İki tane varmış, çok güzel. Yüzün siz orada.
<laughs> Barbie'ler havuz keyfi yapıyor.
Da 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 da.
Ne yapıyorsunuz?
Ba da da ba da da ba da.
Aa, ne güzel de müzik çalıyor bunlar kendi kendine.
Da da.
Şarkılar söylüyorlar.
Aa.
Dans ediyorlar.
Anne yapma.
Ben de şuradan ayaklarımı ıslayayım. Oh. Vallahi buz gibi iyi geldi. Barbie, Barbie öldü.
Islasana.
Yıkayayım, Barbie terlemiş. Hemen saçları kurumuş Barbie'nin.
Şimdi yüzmeye devam.
<laughs> Yapmayın mı? Yapmayın mı? <laughs> Tamam, tamam, tamam. <laughs>
Anne yapma.
Yapmıyorum, tamam.
Oğlum hepsini köpükler.
Kenardan dolduruyorum, tamam.
Anne.
Yok yok, gerçekten size yukarıdan dev fıskiye yapıyorum. <laughs> Yapmıyorum gerçekten. <laughs> Yapmıyorum kız. <laughs> Tamam.
Seni ıslarım.
Tamam, yok yok, tamam gerçekten. Şuradan ben doldurayım suyunuzu. Tamam. Anneciğim girebilirsin, gerçekten yapmıyorum. Bak kenardan dolduruyorum ben, hadi. Gir de oyna Simay.
Bu, bu.
Yani öyle oyna demedim Miray. Havuzun içinde, suyun içinde yüz dedim. O da dans ediyor. <laughs> Kızım, öyle oyna demedim sana. Suyun içine gir, yüz dedim. Simay orada saklanma Simay. <laughs> Suyun içine gir. <laughs> Tamam gir hadi. Gir suyun içine gir. Gir kızım. Tamam su dökmüyorum hadi.
Dövmenin şey göz, gözü kapalıydı.
Heh.
Su tutunca açıldı.
Ne açıldı?
Dövmenin gözü.
Dövmenin gözü kim?
Aydede'nin gözü bak.
Bakayım.
Kapalıydı açıldı.
Aa, su tutunca açılıyor muymuş?
Evet. Hadi yüzelim.
Aa. Yüzün artık hadi kızlar, doldu havuzumuz.
Anne çok.
Soğuk değil kızım. Dışarısı kırk derece. Ne soğuğu hadi. Buz gibi buz gibi suda yüzmek iyi olur.
Ya ıslama.
Islamıyor ablası, havuzu dolduruyor.
Aa, ben ben hiç ısınmadım.
Uh, çok terledim ben.
Hadi gel yüz ya.
Nasıl yüzüyorum kızım orayı?
Benim de yüzüm terledi, bir dalayım ya.
Dal hadi dal. Ben oraya sığmam ki. Dal kızım.
Sığarsın, bu on kişilik on.
on kişilik mi? Ee ben gireyim, yedi kişi daha çağıralım biz buraya. on kişi. Ah!
Çok güzel.
Oh! Dolsun da iyice içine yatın, tamam mı?
Tamam. Bak ben de aldım, sen de dal.
Dal Simay. Dal. Dal sana Simay.
Dalma yarışı yapalım.
Hadi yap bakayım. Ver Simay.
Hadi dalma yarışı.
Hadi yap.
Ben sana ısla demiyorum.
Ya ıslamıyorum ben, sadece şuradan su dolduruyorum.
Hadi. Ya hadi.
Simay dal hadi ablanla beraber. Hadi dal. Dal. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam yapma yapma, benim suyum daha fazla. Sen daha çok ıslanırsın. Tamam gel gir gir tamam. Hadi. Tamam yapmıyorum.
Ya yapacaksın.
Yapmıyorum, su doluyor bak. Hayır Simay bana atma anneciğim sen.
Hayır, hayır, dalmadı.
Simay niye dalmıyorsun?
Bir daha dalacağım. Ya ıslanacaksın.
Hadi dalın. Yok ıslamıyorum hadi. Dal. Dal anneciğim, dalabilirsin. Ama öyle dalmak olmaz, kandırıyorsun sen.
Dalmadım, öyle yap.
Hadi. Simay dal.
Hayır.
Dalmıyor mu sen? Dalmıyor mu? Dalmıyor mu? <laughs> Dalmıyorsunuz mu siz? <laughs> Ne oldu? Niye ağladın sen? Tamam gel gel, yapmıyorum gel. Tamam yapmıyor aşkım, gel gel. Ama anneciğim bu havuzu biz ne için doldurduk? İçine girin serinleyin diye değil mi Miray?
Evet.
Serinlemeniz için bak. <laughs> Ya gelin girin içine ya. Oyun oynamayı da bilmiyorsunuz hiç. Girin kızlar, Allah Allah. Gir Miray, dal kızım içine dal. Simay orada beklesin sen.
Dalıyorum.
Dal anneciğim.
Ay ıslama.
Yok tamam ya, artık girin oynayın hadi. Aferin. Bak ısladım mı ıslamadım. Gir Simay sen de. Dalın anneciğim.
Gözünce dalış.
Tamam, hortumu da ben kenara bırakayım, su dolsun. Evet arkadaşlar, Simay ile Miray burada havuz keyfi yapsın ve suyumuzu da buraya bırakalım. Dolsun. Hoşça kalın.